Merhaba arkadaşlar, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün de bu patiğimizle geldim. Dikişsiz patik arkadaşlar. Bir bu arkasında dikişimiz var. Bakın, çok güzel çocuk patiğimiz. Kış aylarının vazgeçilmezi kaloriferi. Bu patiğimiz arkadaşlar böyle çizme gibi de giyilebilir. Ben bükmeyi tercih ettim. Çok harika bir patiğimiz. Böyle bükelim. Lastiğini de on iki santim lastik ördüm arkadaşlar. Diğerinin de lastiğini ördüm. beş sırada haroşa yaptım arkadaşlar. kırk ilmek başladım bu patiğimizde. beş sıra burasının haroşasını yaptım. Şimdi bu ön kısmını nasıl yapılıyor onu birlikte yapalım arkadaşlar. Bu ön kısmı. Şimdi örelim. Diğer yerde on dört tane ilmek kalana kadar örelim arkadaşlar. üçe bölüyoruz burayı. Sağında ve solunda on dört ilmek oluyor. Ortasında on iki ilmek. Sayalım be. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört. Şimdi buradaki ilmeklerimizi, sol taraftaki ilmeklerimizi iğnemize dizelim. İpimizi sapladım iğnemize. Bu şekilde on dört ilmeğimizi geçirelim. Şimdi geri dönelim arkadaşlar. Bu bir tane ben kenarda örmüyorum. Kenarımız olacak o. on iki tane örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi on iki tane ördüm. Şimdi aynı ipimizi buradan on dört tane ilmeğimizi tekrar, farklı ipe gerek yok. Mesafe kısa olduğu için Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olalım. Zil butonunu açalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bu şekilde yapalım. Şimdi burayı haroşa olarak örelim. Lastiğimizi de arkadaşlar bir ters bir düz yaptım. Bakalım kaç sıra haroşa örmüşüz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sıra haroşa yapalım arkadaşlar. Bu şekilde böyle haroşa örelim, on beş sıra gelelim. on beş sıra haroşamızı ördüm arkadaşlar. Şimdi bu ipimizi kesiyoruz. Keselim. Şimdi bu sıramızı örmüştük zaten. Burayı ipi takmadan şişimize geçirelim arkadaşlar. Diğer ipimizi de renkli ipimizi çıkardım, taktım şişimize. Şimdi ipimizi buraya bağlayalım. İlmek çıkaralım yani. Bu şekilde ilmek çıkartalım. Bir ilmeğimiz oldu. Bu yanlardan da iki düğüm atalım, bir de sökülmesin.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ilmek çıkarttım arkadaşlar. Şimdi burada buradaki ilmeklerimizi örelim. Bir üçüncü şiş kullanalım arkadaşlar. Bir tane daha şişimi alayım. Üçüncü şişimi de alayım. Misinalı şiş de kullanabilirsiniz. Burada gene aynı sayalım. on beş tane ilmek çıkartalım arkadaşlar. Gene burada da bir, iki, ikisine birlikte batıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Toplamda yetmiş tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Şimdi buradaki kalan yerimizi de tekrar bu tarafından şişimize takalım. Taktım. Şimdi burayı da tekrar örelim arkadaşlar. Artık sekiz sıra haroşa öreceğiz, örelim. Düz bir örgü. Bu şekilde bu şekilde oluyor arkadaşlar. Böyle dizdik. Şimdi tersten de ters örelim. Bu ilmekleri misinalı şişiniz varsa ona da takabilirsiniz arkadaşlar. Benim üç buçuk numara misinalı şişim yoktu. üç buçuk numarayla örüyorum. O yüzden üç tane şişi tercih ettim ben. Birkaç sıra örünce zaten iki şişle örülüyor.
Bu şekilde arkadaşlar on sekiz sıra haroşa yapalım. Sonra topuk kısmını yapalım. Burada topuk kısmını yapacağız. Böyle sekiz sıra haroşa yapalım. Gelelim bir, iki, üç, dört diye. Bu böyle bu yanına gidecek. Yapalım gelelim. sekiz sıra ördüm arkadaşlar. Böyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi burayı üçe böleceğiz. yirmi, otuz bu tarafta, sol tarafta, otuz sağ tarafta, on tane de böyle ta alt kısmını yapacağımız için dikiş dikmeyeceğiz bunda. otuz tane ilmek örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi buraya bir tane işaret bırakalım. dokuz tane örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu da örelim, sonra sökeriz. otuz, burada da otuz kalacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz arkadaşlar. Şu onuncuyla otuzuncuyu birlikte keselim. Birlikte keselim arkadaşlar. İpi kendi tarafımızda değil, burada dış tarafta olacak şekilde çevirelim. bir, onunla iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyla on birinciyi birlikte kesiyoruz arkadaşlar. Birlikte keselim. İp gene dış tarafta olsun ipimiz. Şimdi kesilen yer zaten bellidir arkadaşlar. Bakın bu şekilde kesiyoruz. İp dış tarafta.
Kesip dönerken arkadaşlar ip dış tarafta olacak. Bu tarafta fark etmez. Bu tarafta da dış tarafta olsun arkadaşlar. Bir tarafta görüntü çirkin olmasın diye arkadaşlar ip dış tarafta olacak. Bu şekilde burada beş tane ilmek kalana kadar keselim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kalana kadar bu işlemi yapalım arkadaşlar. Beşer tane kaldı arkadaşlar. Bakın böyle bu şekilde oluyor. Burası üst kısmı, burası da alt kısmı. Şimdi beşer tane kaldı. Burada da beş kaldı. Burada da ben sekiz tane bu ortayı ördüm. Şimdi bu ortadan ikisini birlikte iki ve bir tane de kenardan alalım. Üçünü birlikte keselim. İp her zaman dış tarafta olsun arkadaşlar. Bu orta kısmı da azalıyor bu sefer. Şimdi iki tane kaldı. iki, bir tane de kenardan alalım. üç. Üçünü birlikte keselim. iki. Bu şekilde hem buradan azalıyor hem kenardan hem ortadan. bir, iki. Topuk kısmı burası da arkadaşlar. Burası da azaldı bakın. bir, iki. Bir tane de buradan üç. iki, bir, iki, bir tane de buradan üç. Şimdi iki, bir tane buradan. Çok güzel oluyor topuğu da arkadaşlar. Şimdi bir, iki ve üç. Şimdi burada da ikisini birlikte iki tane kaldı. Bunu da ikisini birlikte alıyoruz arkadaşlar. Burada uzunca ip kesiyoruz ve patiğimizi dikiyoruz arkadaşlar. Bakın ikinci patiğimiz de oluşmuş durumda. Şimdi sadece arka kısmını dikmemiz kaldı. Bakın. Çok güzel bir patiğimiz oldu. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Dikilmiş hali de bu zaten. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.